Yaz aylarında kırmızı meyve tüketimine ağırlık verilmeli. Sıcak havalarda meyve tüketimiyle ilgili bilgiler veren diyetisyen Betül Mert, antioksidan açısından zengin meyvelerin faydalı olacağını belirtti.
Yaz mevsiminde mevsimine uygun şeyleri tüketmemiz bizim için daha sağlıklı olur. Erik mevsiminde olan bir şeydir, tüketebiliriz. Karpuz aynı şekilde, kiraz, çilek, bunlar mevsiminde olan meyvelerimizdir. Mevsiminde olan şeyleri tüketmemiz bizim için daha sağlıklı. İçeriklerine gelecek olursak çilek C vitamini, A vitamini bakımından zengindir. Kırmızı meyve olduğu için antioksidandır. Aynı şekilde kiraz da, kırmızı meyveler bizim için antioksidan meyvelerdir. O da C vitamini bakımından zengindir. A vitamini barındırır. Aynı zamanda kiraz idrar söktürücüdür. Baş ağrısına etkisi vardır. Tabii miktarlarına dikkat etmemiz gerekiyor. Bir porsiyon ölçüsü kiraz için on on iki adet kiraz tüketmemiz bizim için bir porsiyon meyveye denk gelmekte. Çilek de aynı şekilde on on iki adet çilek tüketildiğinde yine bir porsiyon meyveye denk geliyor. Erik de C vitamini yönünden zengindir. Yeşil meyve olmuş olduğu için. Erik tüketiminde beş adet erik bir porsiyon meyveye denk gelmekte. Karpuzda da karpuzun yüzde doksan nokta iki su oranına sahiptir. Su ihtiyacımızı da karşılamış olur ama tamamıyla oradan karşılamayıp meyve olarak düşünüp içerisinde şeker olmuş olduğu için porsiyona dikkat etmeniz lazım.